Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım da sizler de hoş geldiniz. Beni takip etmeye başlayan arkadaşlarım. Ve şimdi benim bu çok tıklanan, özellikle son 15-20 gündür falan gerçekten çok fazla izlenilen bir video oldu bu saç çıkaran kür tarifi. Ve bana sürekli Instagram'dan olsun, YouTube'da yorumlar kısmında olsun sürekli bir şeyler yazıyorsunuz. Ben onları görüyorum. Kimi arkadaşıma da yardımcı olmak için mesajlarına cevap veriyorum, yorumlarına. Ama şimdi toplu bir açıklama olsun istedim. Çünkü çok fazla anlıyorum ki denemek isteyen ve hani sonucunun nasıl olduğunu görmek isteyen arkadaşlarım var. Tabii ki bunu normal karşılıyorum. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere. Ben yorumlarda da görmüşseniz, incelediyseniz bu kürü 15 gün boyunca yaptım. O videoda çektiğimde ve ben sonucunu yavaş yavaş görmeye başladım. Saçlarım böyle minik minik bebek saçları çıkmıştı. Ve bunu size o videoyla açıklamıştım. Ben böyle bir şey denedim ve hani işe yaradığını gördüm. Siz de deneyebilirsiniz diye. 6 ay geçti ama bu süre içerisinde ben bu 2 hafta kullanımdan sonra bir hafta falan daha kullandım. Ama artık böyle havalar soğuduğu için yani ben ıslak saçla uzun süre durabilen birisi değilim. Hemen bende baş ağrısı ve gribe falan döndürüyor. Malum Covid'den dolayı da bunu riske atmak istemedim. İşte hasta olursam acaba Covid mi oldum şöyle böyle falan diye. Ben bu kürü o videodan bir hafta sonra yapmayı bıraktım. Çünkü o jel sürdüğümde saçıma ıslak kalıyordu ve işte yarım saat, bir saat o şekilde bekletiyordum. Çünkü derma roller'la da artık diplerine işlemesini istediğim için bekletip öyle saçlarımı yıkıyordum. Zaten akşam yaptığım için de geç saatte banyo yapınca da baş ağrısı olabiliyor, ıslak saç falan vesaire. Bu yüzden ben bunu yapmayı bıraktım. Ama bu süreçte yine işte normal bakımlarımı vesaire saç için kremlerimi falan filan kullandım. Ama bu süreçte gördüm ki bu kürü yapmasam dahi o yaklaşık işte 3 haftalık falan yaptığım kür sayesinde saçlarımda böyle minik minik o çıkan saçların yavaş yavaş büyüdüğünü gözlemledim ve bu yani beni sevindirdi gerçekten. Yaptığım bir şeyin işe yaraması da mutlu etti. Çünkü ben bunun videosunu çekmiştim sonuç olarak. Bir sürü insan buradan görüp feyz alarak uygulamak isteyebilirdi. O yüzden güzel bir sonuç elde ettiğim için mutluyum. Ama o videonun sonunda şunu eklemiştim. Tamamen başarılı ve istediğim bu üçgeni dolduracak diye göstermişim. Üçgeni doldurduğumda tekrar video çekeceğim dedim ama henüz öyle bir şey şu an yok. Çünkü söylediğim gibi ara verdim. Ama o saçlarım uzadı 6 ay boyunca.
Ve şu anda tamamen böyle kapatacak derecede olmasa dahi beni şu an rahatsız etmiyor saçlarım. Yine toplayıp saçımı çıkabilirim. Hatta şöyle göstereyim. O videoda aynamı da alayım. Şöyle saçımı attığımda burası böyle bayağı bir açıktı. Bir önceki videoyu da görürseniz. Hatta ben buraya önceki çekilmiş fotoğraflarından birini falan da eklerim şuraya bir yerlere. Böyle açtığım zaman buralar bembeyazdı. Bayağı bir boşluk vardı. Ama o kür sayesinde buraların bebek saçlarla doldu. Şu kısımlar. Bebek saçlarla doldu ve beni artık rahatsız etmiyor. Tamamen bakın söylüyorum. Tamamen böyle doldurup çok sık saç çıkmamasına rağmen şu durum bence benim için yeterli. Çünkü burası söylediğim gibi benim bayağı şu bölüm şöyle. Bu bölüm bayağı bir açıktı yani. Ama bu kür sayesinde uzadı. Ha şimdi havalar ısınıyor. Ben bu kürü tekrarlayabilirim. Hatta biraz daha böyle zaman geçtikten sonra ben hani bir 2-3 hafta sonra falan tekrar bir 3 haftalık falan yapacağım. Ki böyle yaza <laughs> hazırlık olsun. Çünkü yazın ister istemez saçlar dökülüyor sıcaktan, terlemeden vesaire. Bunu tekrarlayacağım. Bence şöyle bir şey de fark ettim bu süreçte. Ara verip verip devam etmek çok daha faydalı. Çünkü dermaroller işlemi bir süre sonra saç derisinin de böyle ufak tefek şeylere, deformasyona neden olabiliyor. Çünkü ben biraz da böyle abartarak yaptım. Mesela o videoda size abartmayın demiştim. Çünkü ben kendimden bildiğim için <laughs> söyledim. Ben abartmıştım. O yüzden biraz böyle şey olmuştu. Tahriş olmuştu. Ben o kürü yapmayı ve dermaroller kullanmayı kestikten sonra kendi kendine toparladı ve işte saçlar kendine geldi. O yüzden ara vermek de bir yerde iyi oldu ama ben bayağı uzun bir ara verdim. Neyse, onun dışında memnunum. Yani deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu arada bana sonuçları falan atın dedim ama kimse atmadı. <laughs> Kimse beni tınlamadı. <laughs> O yüzden burada paylaşabileceğim bir sonuç yok. Çok fazla kişi gerçekten Instagram'dan vesaire bana ulaştı. İşte bunu denemek istiyorum, nasıl yaptın falan diye sorular sonra cevap verdim ama bana fotoğraf göndermediniz arkadaşlar. <laughs> Göndereceğim dediniz, göndermediniz. O yüzden fotoğraf falan yayınlayamıyorum. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Ben bunu tekrar yapacağım. Ama bu sefer ben sizden bir tavsiye istiyorum. Ben bir markanın, yeni çıkan bir markanın şampuanını denemek istedim. Hatta bu televizyonlarda vesairede sürekli reklamları dönen bir şampuandı. Çok merak ettim ve çam terebentinli olan ürününü aldım. Buradan marka falan vesaire vermeyeceğim. Karalama kampanyası gibi düşünülsün istemiyorum. Çünkü ürünü aslında Yine sabote ediliyorum. <laughs> Neyse, devam ediyorum. Şampuanı gerçekten çok beğendim. Banyodan çıktıktan sonra bütün ev şampuanın kokusuyla dolanıyordu. Yani nereye yürüseniz arkanızda o kokuyla geziyordunuz. Gerçekten muhteşem bir kokusu vardı. Ve banyo esnasında da saçlarımı falan uyguladığımda böyle ipeksi, yumuşak falan bayağı güzel bir şeydi. Bayağı beğendim. Ve işte o şampuanı kullanmaya başladım. Daha sonra birinci yıkama, ikinci yıkama derken saçımda böyle kepek oluştu. Ama ben şampuan değiştirdiğim için normal olduğunu düşündüm ve hani bu bir alışma süreci diyerek 10-15 gün kadar falan bu şampuanı kullanmaya devam ettim. Ama her devam ettiğimde bu kepek oranı daha da arttı. Ki normalde benim saçımda gerçekten hiç kepek olmazdı. Hiç hayatımın hiçbir döneminde de böyle kepek sorunuyla mücadele etmedim. Yani böyle bir sorunum yoktu. Ama o şampuanı kullandıktan sonra yani ciddi anlamda öyle böyle banyodan çıkıyorum ama saçlarım kuruttuktan sonra kepek. Hiçbir şekilde şey yok yani temizlik hissiyatı bana vermiyor. Tamam, muhteşem kokuyor ama bu şampuan bana göre değilmiş demek ki. Hani başka ben yorumlarını falan vesaire de okudum. Çok memnun kalanlar var ki gerçekten ben de çok beğendim. Bana kepek sorunu oluşturmasaydı bu şampuan ben artık bu benim şampuanım der ve sürekli kullanırım. Çünkü gerçekten efsane bir kokusu vardı. O kadar diyorum yani. Neyse. Ben bu şampuanı artık kullandım. Bu kepek oluşumu oldu. Artık dedim ki yani hani bir hafta 10 gün oldu, 15 gün oldu. Hala geçmiyor artık. Hani alışma süreci geçmesi lazım. Öyle olunca dedim ki artık kesiyorum. Demek ki bu şampuan bana yaramıyor ve kullanmayı bıraktım. Eski şampuanımı kullanmaya devam ettim. Yani bu olay da 2 ay, 2,5 aydır falan devam ediyor ve hala benim bu kepeklerim tamamen geçmiş değil. Hatta böyle egzamaya döner şekilde oldu. Böyle yani anlatması kötü ama ciddi anlamda bir egzamalı kepek durumu oluşmaya başladı. Ve beni bu çok rahatsız ediyor ve işte bu kepek giderici falan olarak tekrar bu şampuan falan, kepeğe karşı şampuan vesaire kullanmak istemedim. Çünkü daha da böyle sıkıntıya girmek istemedim. Çünkü o kepeğe karşı şampuanlar genelde saçı yağlandırdığı için böyle yapış yapış bir his veriyor. Ben o hissi nefret ediyorum. Çok kötü yani. O yüzden tekrar bir şampuan değiştirip de bu işlemleri başa sarmak, saçlarımın daha kötü hale gelmesini falan istemedim. O yüzden yeni bir araştırmalar içerisindeyim. Yağlar falan, birkaç karışım falan deniyorum. Sanki işe yarıyormuş gibi geliyor ama emin değilim. Eğer sonuç alırsam onunla ilgili de mutlaka bir video çekerim. Ama ben sizden bugün şunu istiyorum. <laughs> Bu tarz bir sorun yaşayan ve bunu kepeğe karşı şampuanlar dışında başka bir yöntemle gideren varsa, yağlar olur, kremler olur vesaire, hani Ne geçirdiyse bana lütfen yorumlarda <laughs> söyleyin. Artık bu durumdan kurtulmak istiyorum. Yani bu olay kepek durumu bittikten sonra mesela ben o küre devam etmek istiyorum. Çünkü zaten şu an saçlarım sorunluyken ekstra ekstra böyle işte kürler bilmem neler vesaire işte saç çıkartmak için bir uğraş vermek istemiyorum. Çünkü şu an zaten bir tane problemim var. Ve kür işe yaradığı için onu da şu an kafaya takacağım durumda değil. Çünkü söylediğim gibi gayet hani iyi durumda şu anda. Ama işte bu kepek sorununa bir çözüm bulmam gerekiyor. O yüzden sizin önerilerinizi bekliyorum. Lütfen. <laughs> Lütfen bana yorumlarda bir şeyler yazın ve ben de onları deneyeyim. Şu anda söylediğim gibi bazı yağ karışımları vesaire bir şeyler deniyorum. İşe yarıyor gibi ama emin değilim. Sanki hani onu yapmayı bıraktıktan sonra tekrar oluşuma devam edecekmiş gibi geliyor. Bu arada yine ben çok uzun konuştum. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve lütfen arkadaşlar izliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya. Lütfen şu abone ol butonuna tıklar mısınız? Dinliyorum. Sesi duyacağım şimdi. Heh, tamam, çok teşekkür ederim. Zili de açabilirsin bu arada. <laughs> O kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz bana destek verdikçe ben daha fazla şey deneyip daha fazla videolar çekeceğim sizlere. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.